Değerli dostlar, güzel bir gününüz olsun ve keyifli olsun. Bugünkü videomuzun konu başlığı çözüm basittedir. Bu konuyu seçmemizin en önemli sebebi biz insan olarak her zaman sanki herhangi bir konuda zorlandığımızda çözümünün çok zor yollardan olacağını düşünmemizle alakalıdır. Şu ana kadar yapmış olduğum danışmanlıklarda ve aynı zamanda da kişileri yaptığım gözlemlerde karşıma çıkan en önemli şey her zaman yaşadığınız sorun neyse çözümü en basit olandır. Fakat biz insan olarak her zaman bir şeyin zor olduğuna inandığımız için, zordan kolaya gitmenin doğru olduğunu düşündüğümüz için mevcut olan deneyimlerimizi daha fazla zorlaştırarak yaşamımızda sıkıntılı haller yaşıyor olabiliriz. Öncelikle biz bir birey olarak annemizle, babamızla, soyumuzla ve zürriyetimizle olan bütün ilişkilerimizde aslında bir şeyleri kopyalayarak, aslında bir şeyleri aynısını yapmaya çalışarak hayatımızdaki birçok noktayı zorlaştırıyor olabiliriz. Bu videoda göreceğiniz ve algılayacağınız şekliyle en önemli hal çözümün basit olduğudur. Bununla ilgili birçok örnek, birçok bilgiyi sizinle paylaşıyor olacağım. Basit ne demektir? Basit aslında bir insanın ruhen, zihnen ve bedenen algılayarak bütün işletim sistemleri tarafından eyleme dökebileceği bir hal basit demektir. Zor ne demektir? Zor, zihnen anlayabildiğiniz ama ruhen kabul edemediğiniz, ruhen kabul ettiğiniz ama bedenen faaliyete geçiremeyeceğiniz bir şey zordur. Bu yüzden bir şeyin çözümüne ulaşmak istiyorsanız ilk önce ruhen, zihnen ve bedenen onu idrak ederek yaşamınızın neresine ve ne şekilde koyabileceğinizi algılamak ve idrak etmektir. Bakın, basit ve kolay ne demek? Basit ve kolay insanın her an ruhen, zihnen ve bedenen algılayabileceği ve eyleme dökebileceği bir şeydir. Zor olan anlamış gibi davranmak. Sanki çok kolayca yapabilecekmişsiniz gibi idrak edip ama eylemsel faaliyete döndüğünüzde zorlaştırdığınız bir haldir. Şu anda hangi deneyimi nasıl yaşıyorsanız, ruhen, zihnen ve bedenen hiç fark etmez. Çözümü en basit olandır. Ruhen yaşadığınız veya zihnen veya bedenen yaşadığınız bir sorunu çözebilmek için ilk önce tanımlamanız gerekir. Yaşadığınız durum nedir? Neye hizmet eder? Unutmayın ki her zaman 3 tane sorunun cevabını bulmanız gerekir bir şeyi basitçe çözüme kavuşturabilmek için. Öncelikle yaşadığınız konunun tanımı nedir? Siz ne yaşıyorsunuz? Bunun size hissettirdiği nedir? Ve siz ne yaparsanız ilk o algıladığınız şeyi ortadan kaldırabilirsiniz. İşte bunun üçüne vereceğiniz, bu üç soruya vereceğiniz cevap sizin en basit yönteminizi açığa çıkaracak. Zannetmeyin ki dünyadaki bütün sorunlar 5 bilinmeyenli denklem. Asla. Sorunların çözülememesinin sebebi kişinin kolay olabilme veya bu soruları sormayarak sadece bir soruya cevap bulmaya çalışıp hayatında yön bulmaya çalışmasıdır. O zaman şu an ne yaşıyorsanız lütfen bir kağıda yaşadığınız şeyi şeffaf bir şekilde yazın. Birçok zaman biz düşünürüz fakat yazıya dökemeyiz. Yaşadığınız durumu kağıda döktüğünüzde daha sonra onun size ne hissettirdiğini altına yazdığınızda ve şu soruyu da sorduğunuzda ne yaparsam, neyi kabul edersem, neyi idrak edersem o konuyu çözümleyebilirim. Bunu yaptıktan sonra yapmanız gereken şey o ne yaparsam sorusunun cevabındaki hali ilimlenerek, bilimlenerek ve öğrenerek istikrarlı bir şekilde hayatınıza koymanız. Unutmayın ki bir bardağın taşması için bir damla gerekir. Yani en üst sınıra geldikten sonra o bir damla o bardağı taşırır. Biz de bir şeyi istikrarlı ve süreli bir şekilde yapmaya başladığımızda, yeterli doygunluğa ulaştığımızda aslında sorunun çözümünü karşımızda görürüz. Biz istiyoruz ki deneyimlediğimiz şeyi tek bir şekilde anında çözebilelim. Mümkün değil. Bu sebeple bir şeyin neden, niçin ve nasılını idrak etmeden, neden hayatımızda varlığını sürdürdüğünü idrak etmeden, çözüm noktasında hazım gerçekleştirmeden o basit dediğimiz hali algılayabilmemiz mümkün değil. Ama unutmayın değerli dostlar, dünyada ölümün haricinde her şeyin bir çaresi var. Çare karşınızdadır, çare yanınızdadır, çare önünüzdedir. Hak etmeniz gerekir. Hak için yaşadığınız deneyimin niteliği ve niceliği konusunda hayatınızda bilmeden ve fark etmeden yapmış olduğunuz size zarar verici davranışlardan uzaklaşmanız gerekir. Unutmayın ki insanın aklı hiçbir zaman kendine karşı aleyhte bir şey söylemez. Daha çok lehte söyler. Bu yüzden istediğiniz bir konunun sizin yaşamınızda çözüme ulaşabilmesi için ilk önce o konuyla alakalı yapmış olduğunuz eğer yanlış davranışlarınız varsa onları ortadan kaldırmanız gerekir. Daha sonra ise o deneyimin çözülmesi için ne yaparsam bu deneyim çözülür cümlesinin sorusunu sürekli soracaksınız. Şu an cevabı olmasa bile sormaya devam edin. O soruya mutlaka biri size hizmet edecektir. O sorunun cevabını mutlaka biri size getirecektir. Yeter ki o sorunun cevabını alarak hazmetmeye kendinizi hazır hissedin.
İnsan soru sordukça gelişebilen, soru sordukça algıları gelişebilen bir varlık. Yeter ki siz karşıdaki insanları dinlemeye, karşıdaki insanların oluş hallerini kabul etmeye. Yeter ki kendi iç sesinizden gelen en şeffaf ve sizi iyi hissettirecek sese kulak verin. Ama hep derim ya videolarımda da ve yayınlarımda da, gönlün var mı o deneyimi iyileştirmeye? Eğer gönlün yoksa, niyetin yoksa, sadece zihninde çevirdiğin bir patinajsa, o zaman sana bütün cevaplar önüne gelse de senin için her biri zor olacaktır. Kısacası gönlün var mı deneyimlerini güzellikle geçmeye? Her bir deneyim senin yaşamında mutlaka sana bir şeyler katacaktır. Ama biz o deneyimleri sanki bir kurbanmışız gibi, sanki yalnızmışız gibi, sanki çözülmeyecekmişiz gibi hayatımızda dert etmeye devam ederiz. Dert etme dostum. Cevap her zaman en yakınında. Yeter ki onu görebilmek için kendine izin ver. Yeter ki deneyimini çaresiz kalmış ve çözümsüz gibi görme. Çünkü sen istediğinde sen görmeye başlayacaksın. Sen anlamak istediğinde anlamaya başlayacaksın. Yaşam labirent gibidir. Bir yolu denediğinde çıkamıyorsan ikinci yolu denemen gerekir. İkinci yolu denediğinde çıkamıyorsan üçüncü yolu denemen gerekir. Ama unutma ki hayat kimi zaman bir iknadır. Hayat kimi zaman ruhen, zihnen ve bedenen bir birlikteliktir. Kimi zaman yaşamındaki varlığını kendine ispat etmen için aynada kendini görme şeklindir. Ama unutma, sen insansın ve sen sınırsız ve sonsuz güçlerle Allah tarafından donatıldın. Yeter ki onu hak et ve o yetileri kullan. Yeter ki mütevazilikte, yaşadığın deneyimlerde sabırda, sana verilen mükafatlarda şükürde kalabilme bilincine eriş. Birçok videomuz var kanalda. Onları izlediğinde aslında birçok konunun detayına hakim olabilirsin. Yaşamın da böyle. Etrafında birçok video var. Etrafında birçok gözlemlediğinde sana ışık tutan ilim, bilim kaynakları var. Etrafını gözlemlemeyi seç. Kendinin sürekli doğru olduğunu düşünme. Yanlışını da kabul et, bu bir eksiklik değildir. Doğrunu da kabul et ama mütevazi ol. Ve şu anda çözümün ne kadar basit olduğunu sadece etrafını gözlemleyerek, etrafını olduğu haliyle kabul ederek, çözmek isteyerek kendine ilk önce izin ver. De ki izin verdim.
Çözmeye izin verdim. Anlamaya izin verdim. İdrak etmeye izin verdim. Ben kendi deneyimimi kolaylıkla çözülmesi için izin verdim. Zorlaştırdığım bütün halleri iptal ettim. Zor gibi gözüken bütün her şeyi sevgiyle kolaylaşmasını seçtim. Ben görmeyi seçtim. Ben idrak etmeyi seçtim. Ben yaşamımın içerisinde kolaylaştırarak yaşamımı deneyimlemeyi seçtim. Unutma kıymetli dostum, sen başkalarına yardımcı olmak için bu dünyada değilsin. Başka değerli dostlarımızın hayatını kolaylaştırmak için bu dünyadasın. Kendinle yüzleşmeden, kendini kendi aynanda görmeden bir başkasının sorunlarına arkadaş gibi yaklaşabilirsin ama çözüm unsuru değilsin, vesilesisin. Bu sebeple şu anda başkaları için sürekli uğraşıyorsan, kendini görmezden geliyorsan lütfen merkezine geri gel. Lütfen merkezinde kendini gör ve ilk önce kendi deneyimlerinle meşgul ol. Yoksa o deneyimleri bir başkalarının üzerinden ders çalışmak zorunda kalacaksın. Bu anlattıklarımın hiçbiri ezber değildir. Bu anlattıklarım gözlemlerimdir. Bu anlattıklarım danışanlarımla olan iletişimimdeki açığa çıkmış olan hallerdir. Bu kısa videoda aslında öğrendiğin şey hayatın boyunca sana rehber olabilecek çok kıymetli ipuçları. Çözmeye başlamak için sadece yapman gereken bir sefer kendine dürüst ol. Kendine şeffaf ol. Ne kadar kolaylaştırmak istediğini, ne kadar hayatındaki deneyimlerinin sana mükafat olarak geri dönmesini istediğine karar ver. Videonun başında bahsettiğim gibi o listeyi mutlaka yap. O liste senin için bir rehberdir. Bütün konuları aynı anda çözmeye çalışma. Bütün konular sırasıyla zaten çözülecek. Buna yeterli zamanın var. Zamanın bereketine inan. Zaman insana göre genişleyen Allah'ın çok büyük bir lütfu olduğunu unutma. Her insana göre bir dakika farklıdır. Kimisi 60 saniye, kimisi 10 saniye, kimisi 50 saniye yaşar. Ama herkesin zamanı kendine özeldir. Bu yüzden zamanın bereketli, merak etme. Yeter ki inan. Ve ilk önce seni en çok zorlayan halden başla. Korkma, üzerine yürü. Sen yürüdükçe o küçülecek. Sen yürüdükçe o daha küçük olup kolay bir şekilde karşına çıkacak. Daha sonra eğer bu seni rahatsız ettiyse en zordan değil de en kolaydan başla. Yani kendini ikna ederek başla gerekirse. Ama mutlaka bir yerden başla. Hiçbir şey yapmadan sonucu değiştiremezsin. Hiçbir şeye dokunmadan fotoğrafın değişmesini bekleyemezsin. Mutlaka bir yerden, mutlaka en kolaydan veya seni en çok rahatsız eden yerden başlayarak kendine yardımcı olmalısın. Buna başladığında o kadar farklı şeyler hissedeceksin ki.
Aslında sorunun deneyiminin senden alındığının farkına bile varmadan diğer konulara bile geçmiş olabilirsin. Hayat böyledir işte. İlgilendiğin, algısını fazlalaştırdığın bir şey senden alındığında unutursun. Çünkü biz olaylara göre değil, algılara göre, kodladığımız duygulara göre olaylara bir anlam veririz. Aslında olaylar küçüktür. Bizim algılarımız, yargılarımız ve bizim içine koyduğumuz haller büyüktür. Bu sebeple unutma, sen her şeyin üstesinden gelebilirsin. Yeter ki duanı eksik etme, şükrünü eksik etme, hamd etmeyi kendine bir borç bil ve olaylara şeffaf ve sadece kendi aklınla bakarken fikir aldıklarınla harmanlamayı unutma. Yaşam sana öyle mükafatlar verecek ki ve sen bunu başarmaya başladığında yaşamın sana ne kadar kolaylaşmaya başladığını, sen sadece seçtiğinde önüne bütün her şeyin sunulduğunu anlıyor olacaksın. Seçmek insanın aslında pazardan aldığı, tezgahtan aldığı bir ürün gibidir. Sen seçtiğinde seçilen kendini sana hizmet için karşına getirecektir. Biz seçmeye başladığımızda o kendimizdeki muhteşem gücü hissederek etrafımızdaki her şeyin aslında seçilmek için beklediğini algılayacağız, gözlemleyeceğiz ve idrak edeceğiz. Yaşam öyle bir şey. Seçtiğinde güzellikleri, seçmediğinde zorluklarını gösterir. Biz kolay dediğimiz şeyi seçmeye başladığımızda kolayın içindeki güzellik, zor dediğimizde zorun içindeki bütün bariyerleri görüyor olacağız. Yaşam insana özeldir. Yaşam insan için özel bir kaderdir. Ve siz onun içerisindeki başrol oyuncususunuz. Biz başrolümüzü bize yazılan senaryonun içerisinde en iyi doğaçlamayla, en iyi hak edişle yaşamaya hak etmiş olan bir varlığız. Siz peki hayatınızı kolaylaştırarak yaşamayı seçmek ister misiniz? Siz, sizin zor gördüğünüz bütün her şeyi bugün bütün algılarınızı ve yargılarınızı geri çekerek onun en kolay halini görmeyi ister misiniz? Peki bunların hepsi açığa çıktığında ve görüldüğünde, sizin o güzel yaşam planınız size hizmet etmeye başladığında şükrünüzü arttırarak daha bir üst level'a geçmeyi seçmek ister misiniz? İnsan geliştikçe, kendini keşfettikçe güzelliğinin farkında olur ve tatlı bir hoş sohbetle güzel bir çay sohbetiyle, arkadaşlarınızın gözüne bakarak, söylediği bütün cümleleri kalbinizde hissederek demlenmiş bir sohbette olmak istemez misiniz? Hayatınızda boş geçirdiğiniz bütün sohbetler, hayatınızda ne yapacağınızı bilmeden geçirdiğiniz günler aslında sizin kendinizden kaçtığınız, kendi deneyimlerinizi deneyimlemek istemeyerek yaşamınızda yolunuza giderken nereye gittiğinizi bilmeme halinizdir. Benim gibi birçok arkadaşım size bu videolarla birçok rehberlik yapmakta. Lütfen kimi zaman o sadece dinleyici olun. Kimi zaman sadece kabul edici olun. Kimi zaman alıp harmanlayarak, kimi zaman harmanladığınız şekliyle hayatınıza koyarak yaşamınızda varlığını sürdürün. Hayatınızda ne kadar başrole uygunsunuz? Hayatınızda ne kadar başrolü başkalarına veriyorsunuz? Bunu kendinize sordunuz mu? Siz hayatınızın başrolünde siz misiniz? Yoksa sizin başrol oyunculuğunuzu başkasına mı yaptırıyorsunuz? Hayat hep kolaylıkların içerisinde zorluk, zorlukların içerisinde kolaylıklarla varlığını sürdürür. Lütfen annenize bakarak hayatınızın zor olduğuna inanmayın. Babanıza bakarak hayatınızın zor olduğuna inanmayın. Sizin zorunuz ve kolayınız sizin algınız ve yargınıza göredir. Anneniz ve babanızın zorları ve kolayları onların deneyimle yüzleşmesine bağlıdır. Sizin zorunuz ve kolayınız sizin deneyimlerinizin zorlukları ve kolaylıklarına bağlıdır. Bugün belki bu videoyu seyrederek, belki hemen aklınıza bir arkadaşınız gelecek, ona göndermek isteyerek, ama tavsiyem ilk önce kendi hayatınızda kendinize ne kadar ışık tutacağınızı anlayarak ve idrak ederek bu videoyu belki bir, belki iki, belki üç defa not alarak ve kendinize özel bir plan oluşturarak hayatınıza adapte etmenizi tüm kalbimle dilerim. Her bir videomuzun içerisinde mutlaka her an ve her dakika, her saniye yapacağınız bir şeyler olacaktır. Efendim, bu videonun sizlere katkı ve fayda olmasını tüm kalbimle diliyorum.